Arkadaşlar merhaba. Bugün Dacia'dayım. Dacia'nın güncel araçlarını incelemek için geldim. Videomuza başlamadan önce kanalımızın büyümesi için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Bu aracımız Dacia Bigster. Bu aracımız Dacia Bigster T C E yüz otuz dört çarpı dört olarak geçiyor. Fiyat otuz dört bin yedi yüz elli dokuz euro. Bu arka tarafı yatak şeklinde böyle karavan gibi dizayn edilmiş. Gayet güzel gözüküyor. Şöyle bakalım. Buralar sert. Kör nokta asistanı var. Buralar sert. Şurası gösterge ekranı. Burası bilgi ekranı. Buralar sert. Boydan boya bir cam tavanımız var. altı ileri manuel vites. Şurada sürüş modları var. Şuralarda kumaş, hafif deri detayları var. Yani arabanın içinde yatmak için gayet güzel olmuş. Karavan modunda. İki parçalı cam tavanımız var. Şurada port bagajı var. Bu aracımız Dacia Spring. Bu aracımız elektrikli. Elektrikli menzili iki yüz yirmi yedi kilometre. on üç nokta üç kilowatt elektrik tüketimi var. Fiyat on yedi bin dokuz yüz yetmiş sekiz euro. yedi yılda Dacia'nın garantisi var. Buralar sert. Dacia'nın en küçük elektrikli aracı. İç dizaynı bu şekilde. Otomatik vites. Koltuklar deri. Burası kumaş. Burası kumaş. Etrafı deri. Şehir içinde kullanmak için gayet ideal. Elektrikli araç olarak. Sınıfına göre küçük bir araç.
Spring elektrik olarak geçiyor. Şuradaki yeni dizaynı. Bu aracımız da Dacia Bigster. Bu aracımız Dacia Bigster Hibrit. Hibrit yüz elli beş olarak geçiyor. Bu aracımızın fiyatı otuz dört bin sekiz yüz dokuz euro. Kombinede karma yakıt tüketimi dört nokta yedi litre. Buralar sert. Buralar da sert. Şu gösterge ekranı, bilgi ekranı, otomatik vites, elektrikli park freni var. Şöyle bardaklık, bardaklıkları var. Koltuklar buralar. Şurada deri detaylar var. Diğer yerleri süet gibi. Buralar sert. Park yaşam alanı güzel. Geniş. Burada havalandırma menfezi ve Type-C çıkışları var. Bigster hibrit. Elektrikli bagaj kapağı var. İki parçalı açılır. Bagajı var. Pandizotu. Bunun bagajı gayet büyük. Şurada on iki volt soketi var. Elektrikli bagaj. Burada Dacia Duster var. Dacia Duster, yeni Duster, Journey Hybrid yüz kırk olarak geçiyor. Fiyat otuz bin altı yüz elli dokuz euro. beş litre karmada yakıt tüketimi var. Şuralarda şu detayları var. Buralar geri dönüşümlü malzemeden üretilmiş. Kör nokta asistanı var. Gayet güzel bir opsiyon. Gösterge paneli, bilgi ekranı, şurada Duster detayı var. Otomatik vites, elektrikli park freni var. Koltukları kumaş, cam tavan yok.
En ucuz S U V'lerden birisi. Buralar sert. Şurada Type-C çıkışları var. Arka yaşamaları gayet güzel. Bagajı da gayet güzel. Hibrit. Evet, yedi yıla kadar garantisi var. Bu aracımız da Dacia Duster Extreme Hibrit yüz kırk olarak geçiyor. Silindir hacmi bin beş yüz doksan sekiz santimetre küp. Karmada beş litre yakıt tüketim var. Fiyat otuz bir bin on dokuz euro. Şuradaki dikiz aynasındaki detayları. Bunlarda da kör nokta asistanı var. Aynı diğerleriyle iç hacmi de. Bu aracımız da Duster. Bu hibrit değil. Bu aracımız Dacia Duster Expression T C E yüz otuz. Silindir hacmi bin yüz doksan dokuz santimetre küp. yüz otuz beygir. Bunun fiyatı yirmi üç bin dokuz yüz dokuz euro. Bunun fiyatı daha ucuz. Bu manuel vites. Evet. Fiyat farkı oradan da kaynaklanıyor. Bu manuel vites. Diğer iç detayları aynı. Dacia Jogger. Bu aracımız Dacia Jogger Extreme Hibrit yüz kırk yedi koltuklu olarak geçiyor. Silindir hacmi bin beş yüz doksan sekiz santimetre küp. Kombinede dört nokta sekiz litre yakıt tüketim var. yirmi sekiz bin altı yüz on dokuz euro. Bu yedi kişilik. Şuradaki detayları güzel. Buralar sert. Buralar sert. Bilgi ekranı. Otomatik vites. Elektrikli park freni var. Koltukları kumaş. Şurada kol dayaması var. yedi kişilik olması gayet güzel.
Buralarda sert. Şuradaki detayları da gayet güzel. Şurada da arka koltuğu. yedi kişilik olması gayet güzel. Geniş bir araç. Geniş aileler için. Evet. Koltuğu açılmış vaziyette. Tabii yedi, yedi kişilik koltuk açıldığında bagaj hacmi kalmıyor neredeyse. Şurada küçük bir alan. Ama güzel, kullanışlı bir araç. Hibrit olması da güzel. Yakıt tüketimi de gayet başarılı. Burada da bir diğer modeli. Dacia Jogger Extreme Hibrit yüz kırk olarak geçiyor. Bu aracın fiyatı yirmi yedi bin üç yüz yetmiş dokuz euro. Bunda port bagajı da var. Bu araçta otomatik vites. Gayet güzel kombi. Bu araç beş kişilik. beş kişilik olduğunda gayet büyük bir bagaj hacmi var. Evet, bu aracımız, bu aracımızda da Dacia Jogger. yedi kilo, yedi yıl garantisi var. Dacia Jogger Expression Hybrid yüz kırk yedi koltuklu bu araçta. Fiyat yirmi yedi bin dokuz yüz dokuz euro. Otomatik vites. Şuralarda kumaş detayları var. yedi kişilik olması gayet kullanışlı. Gayet geniş bir araç. Evet. Arka koltuk yattığında, yedi kişilik kısım yattığında bu şekilde gayet geniş bir bagaj hacmi var. Tabi açıldığında gayet küçülüyor. Ama güzel ve kullanışlı. Çocuklar için falan ideal arkada oturması için.
Hibrit olması da ayrıca daha iyi. Bu aracımız sıfır Dacia Sandero Expression T C doksan. Silindir hacmi dokuz yüz doksan dokuz santimetre küp. Karmada beş nokta üç litre yakıt tüketim var. Bu aracın fiyatı on sekiz bin yüz yetmiş euro. Ekonomik araçlarından birisi. Dacia'nın. Gösterge paneli, bilgi ekranı. Bu araç manuel. Koltukları kumaş. Küçük sınıf bir araç olduğu için yani arka yaşam alanında küçük. Küçük biraz derin bir bagajı var. Şuralar kumaş. Sert. Şu klima ayarları çevirmeli olması gayet güzel. Şurada bir çakmaklık soketi var. Bir de Type-C çıkışı var. Sınıfına ve fiyatına göre güzel. Şu yedi kişilikler gayet hoş. Arkadaşlar, Dacia araçlar hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Kanalımızın büyümesi için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip paylaşırsanız sevinirim. Diğer yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.